Ama okuyanlar da zaten perspektifin, yaklaşımın bu şekilde olmadığını e, rahatlıkla görebileceklerdir herhalde. E, son olarak e, Atatürkçü Düşünce Derneği'nden e, arkadaşıma e, bir e, yorumla e, bir öneride bulunmak istiyorum. E, ben Mustafa Kemal'e karşı e, saygısı olan, hatta sempatisi olan ama kendini Kemalist olarak e, tanımlamayan e, biriyim. Burada herkes partilerinde söyledi, çok yabancı kimse de kalmadı. Yani çoğu kişi birbirini tanıyor. Ben de Özgürlük ve Dayanışma Partisi üyesiyim. Zaten partinin belki kültürü e, farklılığı nedeniyle mi diyeyim, e, söz alan arkadaşlar genellikle partilerini ifade etmediler ama yani birbirimize artık bir çağrıda bulunmanın falan fazla anlamı kalmadı. Çünkü e, genelde ya sendikalarda ya kitle örgütlerinde ya da partilerde e, yakın perspektif, en azından bu konuda yakın perspektifte mücadele yürüten e, insanlarız. E, şimdi sizin, e, benim partim de Kemalistlere açık bir partidir ama ana eksenini Kemal, e, Kemalistlerin oluşturduğunu, ana gövdesini söyleyemeyeceğim. E, sizin e, Kemal, Mustafa Kemal'in özelleştirmeye ne kadar e, karşı olduğuna ilişkin görüşleriniz ki söylediğiniz örnekler anlamlı ama mesela ben İzmir İktisat Kongresi'nde çıkan sonuçlardan da e, belki özelleştirme yanlısı olduğu sonucunu da çıkartabilirim ama işin daha önemli tarafını ben şurada görüyorum. E, e, meclisteki partiler, mecliste temsil edilen partiler hepsi Kemalist, hepsi Atatürkçü ve hepsi özelleştirmeci. E, onlara inandırabilirsiniz e, Mustafa Kemal'in özelleştirme karşıtı olduğunu. Hatta siz e, kamusallaştırmacı, kamulaştırmacı dediniz. Onlara ikna edebilirseniz şu mücadelemizde çok daha hızlı e, yol alırız diye inanıyorum. Teşekkür ediyorum.
İlk soru Tanay Sıtkı Uyar'dan gelmişti. Dedi ki acaba demokrasiyi biz birey özgürlüğü ve bireyin duyarlılığı diye tanımlayamaz mıyız? Aa, bence tanımlarız. Hiçbir engel yok ama tabii metodolojik düşünmekte yarar var. Demokrasi tanımını e, tebliğde devleti tanımlamak için aradım ben. Yani ayağımı devlet e, katına basıp onu tanımlamak üzere aradım. E, fakat çok iyi bir sınıflandırmadır. E, toplumsal ve ekonomik düzlemi demokrasi sorununun ve biçimsel kurumsal düzlemi diye bakarsak birey özgürlüğü ve yurttaşlık bilinci anlamında duyarlılık medeni özgürlükler kapsamına, biçimsel kurumsal düzlemine demokrasinin oturur ve tabii ki içerir. Çok sayıda tanım getirmek mümkün ve bu da doğru bir tanım ama işim neyse kullandığım tanım o.
İkincisi küreselleşme, <laughs> özelleştirme küreselleşmenin aracıydı Fuat Ercan. Ay, özel, bana göre özelleştirme küreselleşmenin aracı. Araçlarından biri o. İkincisi yerelleştirme, üçüncüsü sivil toplumculuk. Tırnak içerisinde bırakmak zorundayım bunu. Küreselleşme, özelleştirmeyi küreselleşmenin aracı olarak görüyorum. E, Fuat Ercan'ın dediği şuydu, e, bizde sömürgeleşme üretiyor ama bu özelleştirme gelişmiş ülkelerde de yapılıyor. İlk bakışta gerçekten böyle çeldirici bir soru. Özü itibariyle kuşkusuz gelişmiş ülkelerde de az gelişmiş ülkelerde de aynı nedenden kaynaklanıyor. Sermayenin, ulus aşırı sermayenin bunalımını aşmak üzere kendi kar alanını genişletmek ve derinleştirmek. Ona hem gelişmiş ülkelerde ihtiyacı var hem dünya genelinde, dolayısıyla az gelişmiş ülkelerde. Fakat yine burada katlar karşımıza çıkmaya başlıyor. bin dokuz yüz kırk beşten bu yana eğer bu dünya yeni sömürgecilik diye tanımladığımız bir sistemin üstünde idiyse, kapitalizmin gelişmesi eşitsiz gelişme idiyse, küreselleşme süreci, özelleştirme politikaları böyle bir temelin üzerinde devam ediyor. O halde ben yine farklı demokrasi tanımında olduğu gibi az gelişmiş dünya açısından konu e, sürece baktığımda onun e, ulusal kaynakları insan gücü ve ham madde anlamında talan edici etkisini görüyorum. Öte taraftan şunu görüyorum, ulus aşırı sermayeden bahsediyorum kuşkusuz ama bir gerçek var. O hala ulusal rengini tam olarak yitirmiş de değil. Nasıl? O, çok etkili yazılar var bu konuda. Bunların merkezleri, yavru şirketler pek çok yere dağılmış da merkez şirketleri hala gelişmiş kapitalist ülkelerde. Bunların karlarının çok büyük bir kısmı coğrafi olarak yine bu ülkelere akıyor. Sermaye belki A B D sermayesi olarak eskisi kadar A B D devleti için benim değil ama hala zenginliğin aktığı yer orası. Yani bu coğrafi farklılaşma hala varlığını sürdürüyor. Orada bir küresel sömürgecilik diye ben ifade etmeye gayret ediyorum. Bu, bu içindeki çok farklı renkleri de görmek üzere kuşkusuz. Yoksa terimleri şöyle bir sallasak epey bir çelişki var küresellik ve sömürgecilik arasında. Ee, ayrıca bir, üçüncü bir şeye daha değinilebilir belki. Ne oldu sonra bilmiyorum, izleyemedim. Blair iktidara geldi, belki unuttu. Bir ara shareholding kapitalizm diye bir kavram çıkardı İngiliz İşçi Partisi. Bunun toplantılarını falan yaptılar. Ee, ortaya bir şey çıkmadı sonuçta anlaşılan, haberimiz olmadı.
Stakeholder. Shareholder. Öyle bir bildiri var. Shareholder değil, stakeholder.
Ee, evet, yanıldım belki. Yani
Yani o
Shareholding'e karşı orada.
ya, ya, ya yaşayın tamam.
hissedar demek yani.
Yani gelişmiş ülke ulus ötesi sermayeden, ulus aşırı sermayeden kendi ulusal sınırları içinde neyi bırakabilirim derdinde mesela. Onlar da bu tür çözüm arayışlarında. Nail Satlıgan'ın söylediği şey KOBİ'lere ilişkin bin dokuz yüz yetmişli yıllarda kuşkusuz çok farklı yaklaşımlar vardı. O doğru. Yorumlardan bir tanesi bunlar ulusal burjuvazidir şeklinde idi. Şuna katılmıyorum. Şu anda KOBİ gerçeği, Anadolu sermayesi gerçeği çok değişmiştir. yetmişli yıllarda gerekçeniz ittifak dışı bırakalım diye bir, iki, üç, dört, beş bir şeylerdi belki ama şimdi yine ittifak dışı bırakıyorsanız bile gerekçeleriniz mutlaka çok farklıdır. Burada inanılmaz bir, burada kötü hikayeler var. Yani KOBİ düzeyinde inanılmaz e, gelişmeler var. O gelişmeleri kucaklamamız lazım aslında. Ve onların ulus aşırı sermaye ile, yerli tekelci sermaye ile, kendi içlerinde birbirleriyle ilişkilerini mutlaka çok net bir şekilde analiz edilmesi gerekiyor. O yüzden değişen bir şey yok değil, değişen kanımca çok şey var. Aa, Sungur Sarvan'ın söylediği iki şey vardı. Ya altmış yetmişlere bakıyorsun, bu, demo, bu bürokrasi ne güzel bürokrasi. Bu ne çelişki? Öyle bir şey değil. Yani yapısal olarak altmış yetmişlerin devlet bürokrasisi güllük gülistanlıktı falan demiyorum. Dediğim şey yapısal olarak o değişik bir şeydi de değil. Öz itibariyle değişen hiçbir şey yok. Ama bazı renkler var. O renkleri niye gözden kaçırayım? Yani yetmişli yılların kimine göre anarşik, bana göre özgürlükçü ortamında bürokrasinin içinde de inanılmaz güzel renkler vardı. Davranış düzeyinden söz ediyorum. Onlar yapıyı değiştiremezlerdi kuşkusuz. Ama yeni umutları yeşertiyorlardı. Görmek lazım diye düşünüyorum. Bir ikinci eleştiri şuydu. Sorunun çözümü anlaşılıyor ki ulusal olacak. E, ulusal olacak ama içinde sermayeye yer vermiyorsun. Bir de demokratik olacak. E demokrasiye bakıyorum, hep işçi sınıfının haklarının peşindesin. Bu bana göre sosyalist devlet ya da en azından o koşullarda olur. Ben niye burjuva devletinde direneyim ki? Benim hiç öyle bir önerim yok. E, yaptığım yalnızca şu. İçinde bulunduğumuz gelişmelerin karşısında bir devlet örgütüne ihtiyacım var. O devlet örgütü nasıl olabilir diye düşünüyorum. Olabilirliği araştırıyorum. Bu sermayeyi görmüyorum. Yok yani gelmiyor. Yapısı gereği gelmiyor. Eğer bu bir sosyalist devletse hiç itirazım yok. Ama şöyle düşünmemiz gerektiğine inanıyorum. Bir tasarımımız olacak. Bunun gerçekleşebilme koşulları çok güç. Bu ister sosyalist deyin buna, ister demeyin. Bunun gerçekleştirilebilmesi şu anda en azından son derece güç. Fakat toplumsal eşitsizlikleri gidermek üzere bir şeyler talep ediyorsam, o talebe oturtacağım bir genel çerçevem olmalı. Ve parçaları değerlendirirken kendi içimde o bütünü bulmalıyım ben.
Ya günlük bir muhalefet hareketi verirken söylediğim şeyin bütün içerisindeki yönünü gör, yerini görmek zorundayım. Onu değerlendiremezsem kayboluyorum. Yerel yönetimcilikte kaybolduk. Üçüncü sektör ya da sivil toplumculuk N G O meselesinde kaybolduk. Kaybolduk çünkü sınıf pusulasını yitirdik. O yüzden bu genel çerçeveye bir sahip olmak gerekiyor diye düşünüyorum. O uzun mesafe içinde böyle bir yere oturttum ben kafamda ulusal demokratik devlet çıkışını. Çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz. E, dört saatlik bir, pardon, e, hayır, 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 hayır. Bu, bakın bu karşılıklı olarak e, devam eder. Hayır, e, salona söz vermiyorum. E, dört saatlik bir maraton konuşması, e, tartışması yaşadık. Muhtemelen sadece bu son dört saat değil, üç günlük simpozyum önemli katkılar sağlayacaktır. E, bundan sonrası için, eylem programı için bize e, taban oluşturacaktır. E, ben e, toplantıyı kapamadan önce, oturumu kapamadan önce bu organizasyonu gerçekleştiren Elektrik Mühendisleri Odası'nın e, İstanbul Şube Başkanı'na son sözü vermek istiyorum. Hüseyin Yeşil'i kürsüye davet etmek istiyorum. Buyurun Hüseyin Bey.
Aslında son sözü adına düzenlediğimiz, yani birliğimizin başkanı söyleyecek ama ben teşekkür etmek için e, söz, bir şeyler söylemek istiyorum. Aslında şu anda dizlerim, bağ, dizlerimin bağı çözüldü. Yani bir korku vardı. E, yıllardır biz bu toplantıları yaparız. Bundan daha alt düzeyde toplantılar yaparız. E, ve salona çok az kişi gelir. Toplantılar çok e, yüzeysel olur. Ama bu üç gündür çok derinlemesine konuların tartışıldığı, çok katılımcı bir e, oturumlarda yedek desteklemelerin de olduğu, katkıların olduğu, e, gerçekten umduğumuzdan, düşündüğümüzden daha iyi bir toplantı olduğu için son on beş günkü yorgunluğumu şu anda unuttum. Arkadaşlarım unuttu. Bütün e, İstanbul Şube Yönetim Kurulumuz unuttu. Çalışanlarımız unuttu. Onun için ben herkese teşekkür ediyorum. Katılımcılara, bildiri sunucularına, çalışanlara, herkese teşekkür ediyorum. Ben Yavuz Önen'i kürsüye davet ediyorum.
Çok yorgunsunuz, çok kısa konuşacağım. Önce Buradan geldiğimizden farklı olarak ayrılacağız. Ben öyle ayrılacağım. Çok şey öğrendim, bilgilendim. Buna ihtiyacımız vardı. Aslında Türkiye'de yenilgiye uğradık. Devrimciler, demokratlar, sosyalistler, kemalistler yenilgiye uğradık. Bunu, bunu biliyoruz, bunu yaşıyoruz. Ama bir gerçeği daha yaşıyoruz. Teslim olmadık. Teslim olmayan platformlardan bir tanesi Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği platformudur. Devrimci Demokrat yönetimi kendisi gibi, kendisine benzeyen, kendisiyle yürüyebilecek olanlara bir platform sundu. Bu platformda katkıda bulunan bütün sunuculara ve siz katılımcılara, ki sizin söylediklerinizin hepsi yazılacak, bizim bu çabamızı zenginleştirecek, yayın olarak yayılacak. Çok önemli bir gerçeğimiz daha var. Aslında gücümüzü toparlamamız lazım. Bizi çok fena dağıttılar. Biz buradan öğrendiklerimizle, eski bildiklerimizle ve yaşadıklarımızla üyelerimizi bir kez daha karşı karşıya getireceğiz. Üyelerimizi bir silkelememiz lazım. Çünkü bu mekanizma için de örneğin iki yüz elli bin üyesi olan Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği tabanı bayağı bir işbirlikçi zeminde üretiyor. Bunu kabul etmemiz lazım. Bunu dönüştürmemiz lazım. Kafalarda dönüştürmemiz lazım. Yaşamda dönüştürmemiz lazım. Devam ediyorum. Yabancı bir ortam değil. Ayrıca bu düşüncenin egemen olduğu birimlerimiz var. Bu birimlerin üzerine gitmek zorundayız. Şubelerimiz, temsilciliklerimiz. Şimdi burada bir parantez açıyorum. Alman dostumun Türkiye gerçekleriyle pek bağdaşmayan bir önerisi var. Eleştirmek için söylemiyorum. O bir soyut öneri dile getiriyor. Ama Türkiye'de yerelden başlayan bir mücadele bizim geleneklerimize ve şartlarımıza asla uymaz. Bu bizi parçalamaktır. Parçalamaktır. Bütünü gözden kaçırmaktır. Biz işte mühendisler, mimarlar ortamı bu bütünü hep görmek ve göstermek çabası içerisindeyiz. Türkiye şartlarında örneğin geçen hafta çok basit bir örnekten vereceğim. Bir savaş ortamına değinmeyeyim. Çok konuştuk bu meseleleri, yaşıyoruz bu acıları. Tunceli'ye ağaç dikmeye gidenlere vali şey demiş. Burada ağaç dikemezsiniz demiş. Musa Ağacık yazdı bunu. Şimdi peki Tunceli yereli ne yapacak bu baskı ve şiddet ortamında? Nasıl ifade edecek?
Bizim Türkiye coğrafyası çapında pro projemiz var, programımız var. Buna isterseniz ulusallık deyin, isterseniz başka bir şey. Var, bu proje bizim projemiz. Bir Türkiye projesini dışlayan bir yaklaşım bizim yaklaşımımız olmasın. Çünkü burada yeniliriz biz. Bu Türkiye projesi bir, ikincisi sınıfsal zeminde giden bir mücadele projemiz var. Sosyal mücadele. Çok farklılıklarımız var ama o kadar yoğun ve o kadar ayrıntılı, o kadar şiddetli bir saldırıyla karşı karşıyayız ki eminim bu salonun bileşenleri olan sizlerle bizim mutlaka önceliklerde buluşabileceğimiz bir mücadele ortamını yaratacağız. Tek tek değil, bizi tek tek yakalamasınlar artık. Tek tek yenemesinler bizi. Mücadeleyi ortak zeminlere çekecek beceriyi göstermemiz lazım. İşte bu toplantıdan sonra bizim katılımcılık biçiminde gerçekleştirmeye çalıştığımız daha geniş halkaları yaşamda yaratmak zorundayız. Ben de burada bir Türk İş Başkanı'nı, bir DİSK Genel Başkanı'nı görmek isterdim. Ama şimdi onlar programlarını başka zeminlerde e, revize etmişler. Onların sosyal projeleri biraz farklılaşmaya başlamış. Onlar ittifaklarını, gerçi çok kısa sürdü. Şimdi eleştiri programı başladı. Her ne hikmetse çok kısa sürede bir dönüş yapıyorlar. İttifak, deminden beri konuştuğumuz ve üç günden beri o dile getirilen mücadele ortamında aranmalıdır. Biz Sayın Güler'in çok güzel ifade ettiği hedefe kilitlenmek zorundayız. Hedefe kilitlenmeliyiz. Bu konuda devam ediyorum. Kendi üyemizden başladım, şubelerimizden başladım. Diğer kitle örgütlerine yöneldim. Bir de Türkiye'de zor şartlarda sosyalizmin değişik programlarıyla mücadelesini sürdüren siyasi partilere de çok şey düştüğünü, esas dozerin toplumsal mücadelenin önünü açacak olan lokomotifin kendileri olduğunu bilmeli ve yardımcı olmalı. Bu ortamlarla diyalog kurabilmeli, birbirimizi karşılıklı olarak besleyebilmeliyiz. Bir meslek ortamı yapabileceğini yaptı. Şimdi bunun yankılarını, attığımız taşın halka halka nerelere kadar uzandığını bilmek ve görmek istiyoruz. Mustafa Yalçıner ilk mesajı verdi. Bu mesajın çoğalması dileğiyle. Teşekkür ediyorum.
Toplantı bitmiştir. Hepiniz özgürsünüz.
Neyse yarın ben geleyim ya. Yarın geleyim ben. Tamam. Birazdan alayım ya. Sağ ol, teşekkür ederim. Şu şeyleri
Neyse yarın ben geleyim ya. Yarın geleyim ben. Tamam. Birazdan alayım ya. Sağ ol, teşekkür ederim. Şu şeyleri
Şu şeyleri.
Merhaba.
Adam bana pişmiş iş veriyor. Niye bozuyor?
Ya
Çok
Yalnız geçen toplantında Türk grubu Üvey Sesbender'i destekliyor demiş.
Aman hocam beni.
Öyle demiş.
Çok etkili bir söylem.
Hayır, böyle bir şey yok diye. Şey siyasi. Ben dedim Murat. Ben dedim böyle bir şey değil. Ama yani ama yapmam lazım yani. İlkeler var. İlkeler şeyini almam lazım. Aldıktan sonra ben bunu